Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda kablosuz şarj paylaşım desteğine sahip bir Samsung telefon kullanıyorsanız telefonunuzla kablosuz şarjı destekleyen cihazları nasıl şarj edebilirsiniz onu göstereceğim. Samsung telefonumuzda Quick Panel kısmını açıyoruz. Sağ üstten üç noktaya tıklıyoruz. Tuşları düzenle diyoruz. Üst kısımda bulunan Wireless Power Sharing özelliğini aşağıdaki aktif alana eklememiz gerekiyor. Burada dilediğiniz bir yere ekleyebilirsiniz. Ekleme işlemini yaptıktan sonra bittiye tıklıyoruz. Wireless Power Sharing yani kablosuz şarj paylaşım özelliğini bu kısma tıklayarak aktif hale getirebiliyoruz. Eğer Wireless Power Sharing özelliğiniz telefonunuzda mevcutsa Qi standardını destekleyen tüm cihazları şarj edebiliyor. Wireless Power Sharing özelliğinde isterseniz pil yüzdesini de ayarlayabiliyorsunuz. Yazı kısmına tıklayarak ayrıntılar diyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi pil sınırı yüzde otuzun aşağısındaysa eğer telefonunuz başka cihazı şarj etmeyecek. Pil sınırını buradan isterseniz de ayarlayabiliyorsunuz. Gelin isterseniz bir denemesini yapalım. Bu özellik şu an aktif hale geldi. Bu kısımda iptale basarsanız telefonunuz Qi standardını destekleyen başka cihazları ne yazık ki şarj edemeyecek. Bu ekranın açık kalması gerekiyor. Bu özellik aktifken telefonunuzun ekranını kapatsanız bile başka cihazı şarj etmeye devam edebiliyor. Burada kablosuz şarjı destekleyen bir adet Bluetooth'lu kulaklığımız mevcut ve kablosuz şarjı destekleyen akıllı saatimiz var. Bluetooth'lu kulaklığımızı telefonumuzun arka kısmına koyduğumuz zaman telefonumuz Bluetooth'lu kulaklığımızı şarj etmeye başladı. Bu kısımda daha rahat görebilmeniz adına bu şekilde göstereceğim. Ve şimdi de akıllı saatimizi deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi telefonumuz akıllı saatimizi de şarj ediyor. Kablosuz şarjı destekleyen telefonu da şarj edebiliyor. Wireless Power Sharing özelliğine sahip Samsung telefonumuz Qi standardını destekleyen hemen hemen tüm cihazları şarj edebiliyor. Kablosuz şarjı destekleyen Bluetooth'lu kulaklık, akıllı saat, mouse veya akıllı telefon, bu cihazların şarjı az kaldığı durumda telefonunuzun arkasına koyup rahatlıkla şarj edebilirsiniz. Fazlasıyla başarılı ve güzel bir özellik olmuş. Sizler kablosuz şarj paylaşımı desteği hakkında ne düşünüyorsunuz ve bu özelliği beğendiniz mi? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.